Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kostüm giydik gördüğünüze göre. Tabii ben yeniyim. Yeni video çekmeye geldim. O yüzden bunlar da kuzenlerim tabii.
Evet. İşte buradan böyle böyle isimlerimi söyleyeyim. Irmak, Nehir,
Tanem adım. O yüzden ben de şey giyineyim dedim. Pamuk Prenses olduğunuz gibi.
Ben de Çiçek.
Ben Saçlarım kit.
De Barbie. Evet, şimdi dans etmeye başlıyoruz.
Haydi arkadaşlar. Siz de bize dans edin.
2, 3. La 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 la.
La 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 la.
La la la.
Bay patatesimiz de var.
Ama çok eğleniyoruz. Dum dum art art dum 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 this art dum this art dum this. Aa, kedim çok güzelsin.
Herkese yine bir peluş açsın.
Ama çok tatlısın.
Ama
çok güzelsin. Ama ne kadar tatlı olduğunu bilemezsin.
La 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 la
Hav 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 hav.
Tanem nereye gittin? Gelsene. Bakalım.
Çok eğleniyoruz. Ay ne kadar. Bye bye. Adına düş. Adına düş. Hop. Yere düştüm.
Geliyoruz. Bir dakika.
Kedim, kedim. Bay bay yapsana bana. Kedim, kedim. Bay bay yapsana bana. Oo.
Herkese bay bay. Herkese merhaba. Herkese bay bay. Herkese merhaba.
Gördüğünüz gibi benim bir köpeğim var.
Benim de böyle bir köpeğim var. Benim de kedim var.
Benim tasmalı köpeğim var.
Benim eğitimli köpeğim var.
Benim de eğitimli tabii.
Benimki yaramaz kırıntı kediyim var. Miyav miyav miyav.
Hadi bizle oynayın.
Dum this artist artist dum this dum this artist.
Hadi hadi. Benim de o değişik hayvanım da var.
Benim de. Benim de bir tane.
Yemek Zıplayız, koşayız. Do don don do başkası. Yüz yüz.
Benim iki tane kardeş maymunum da var.
Merhaba, merhaba.
Hadi bay bay arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Hadi kapatalım.